Güney Amerika'nın dört bir tarafına yayılmış gizemli yapıların arasında en esrarengiz olanı Aramburu olabilir. Aramburu, tanrıların kapısı olarak da bilinen Peru'daki Titicaca Gölü yakınlarındaki gizemli bir taş oyma. Titicaca Gölü ve Pumapunku arasında önemli bir stratejik konumda olan bu kapı, üzerinde hiçbir yazı veya çizim bulunmayan direkt bir dağın yamacına oyulmuş devasa bir anıt olarak orada öylece duruyor. İnkalar Titicaca Gölü'nün dünyanın doğduğu ve ölümden sonra ruhların gittiği yer olduğuna inanıyordu. Birçok araştırmacı kapının İnkalar tarafından yapıldığını iddia etse de İnkalar öncesi bir uygarlık tarafından inşa edilmiş olma olasılığı daha güçlü. Zorlu bir coğrafyada olması sebebiyle hiçbir zaman tam bir arkeolojik kazı yapılmamış. Ama uzak bir uygarlık bir şekilde dağın bu yamacını bir kapı şeklinde biçimlendirmiş. bin dokuz yüz doksan altı yılında tur rehberi olarak yeni işe başlayan Jose Luis Delgado Mamani tarafından bir yürüyüş sırasında keşfediliyor. Mamani yürüyüş sırasında neredeyse kapıyı gözden kaçırdığını ama bir sesin ona doğru çağrıda bulunduğunu söylüyor. Mamani'nin hikayesi şüpheli olsa da deneyimi büyük ölçüde Aramburu efsanesini yansıtıyor. Oyulmuş blok hassas bir şekilde yediye yedi kare olarak inşa edilmiş. Bloğun içinde T şeklinde diğer küçük bir kapı daha var. Göbeklitepe'de bulunan T şeklindeki sütunlara oldukça benziyor. İnsanlar oyulmuş bu T şeklindeki yerde kendilerini inanılmaz enerjik hissettiklerini söylüyor. Hatta paranormal olaylar yaşadıklarını söyleyenler, diğer dünyaya geçtiklerini iddia edenler bile var. Yerel inanışa göre kapı İnka tanrıları tarafından yapılmış. İnkaların yaratıcı tanrısı Kantiki Viracocha, Titicaca Gölü'nün durgun sularından çıkmış, dünyayı, ayı, güneşi ve diğer tanrıları yaratmış. İşini bitirdiğinde bir daha geleceğinin sözünü vererek ortadan kaybolmuş. Titicaca Gölü yakınlarındaki harabe bir şehir olan Tiwanaku ve Aramburu, İnkalardan kalmış gibi görünse de İnkaların yapmadığı kesin artık ve arkeologların kimin yaptığıyla ilgili bir fikirleri de yok. Tiwanaku bir zamanlar binlerce insanın yaşadığı hareketli bir şehirdi ve bu insanlar bir anda ortadan kayboldular. Efsaneler tanrılar tarafından toplanıp başka diyarlara götürüldüklerini söylüyor. Olası akılcı senaryo başka kabileler veya devletler tarafından yok edilmiş olmaları. En popüler fikir, hala tartışılıyor olsa da bu insanların İnkalara dönüşmüş olması. İnka uygarlığı tarih araştırmalarına göre on ikinci yüzyılda ortaya çıksa da sadece dört yüz yıl varlıklarına devam edebilmişler. İnkalar bin beş yüz doksan ikide İspanyol fetihleriyle çöktü. Son İnka İmparatoru İspanyollar tarafından idam edildi, tüm İnka hazineleri yağmalanarak Avrupa'ya getirildi.
O kadar çok altın getirmişlerdi ki o dönemde Avrupa'da altın fiyatlarının dip yapmasına sebep oldular. İspanyollar ile kıtaya yayılan çiçek hastalığının salgınlara sebep olduğu gerekçe gösterilse de büyük bir soykırım gerçekleştiği gerçeği yadsınamaz. Efsaneye göre bir İnka rahibi olan Aramburu, İspanyollardan kaçarken Cusco'daki Coricancha Tapınağı'nda saklanan ve yedi ışınlı tanrıların anahtarı olarak bilinen altın bir güneş diskini alır. Tapınak ile taş kapı arası dört yüz elli kilometredir. Rahip tüm bu mesafeyi kat ederek diski kapıya yerleştirir. Portal açılır ve rahip içinden geçerek kaybolur. Anlatıya göre kapı mavi bir ışıkla aydınlanan bir tünele dönüşmüştür. Rahip geçtikten sonra kapı kapanır ve bir daha rahibi gören olmaz. İnanışa göre bu kapıdan geçenler sonsuza kadar yaşamaya devam edeceklerdir. Bu ve bunun gibi bu coğrafyadaki tüm mitolojiler kapının diğer dünyalara seyahat etmek için kullanılan bir portal veya yıldız kapısı olduğunu anlatıyor. Rahip İspanyollar tarafından mı yakalandı yoksa gerçekten kaçmayı başardı mı? Bunu asla bilemeyeceğiz. Bir diğer efsane ise daha ilginç. Aramburu yakınındaki kayıp bir şehirden bahsediyor. Bu şehir halkı çok zengindir. Şehir altın ve diğer hazinelerle doludur. Şehrin kapısının da Aramburu'da olduğuna inanılır. Bu efsane İspanyol işgali sırasında ortaya çıkan El Dorado şehrinin hikayesiyle benzerlikler içerir. El Dorado şehri de çok zengindir. Kabile şefi altın tozuna bulanır ve her sabah gölde yüzer. Yeni şef seçildiğinde göle birçok altın ve mücevherler atar. İspanyollar El Dorado'nun peşinden onlarca yıl koşsalar da herhangi bir iz bulamamışlardır. İnkalardan çok bağımsız olan Altın Şehir efsanesi Güney Amerika'daki birçok kültürde karşımıza çıkar. Antik astronot teorisinin savunucusu Erich von Daniken bunun bir portal olduğu konusunda ısrarcı. Daniken'e göre kapı uzaylılar tarafından inşa edilmiş ve insanlık tarihi içinde çok önemli bir rol oynamıştı. Kapının bir yıldız geçidi olduğunu ve bu kapı aracılığı ile insanların başka gezegenlere taşınmış olabileceğini savunuyor. Hatta Daniken kapıya yakın bir yerlerde uzaylılarla ilgili bir tesis veya laboratuvar olduğunu da iddia ediyor. Ancak birçok arkeolog Daniken'in fikirlerine şiddetle karşı çıkıyor. Kapı ile ilgili çalışmalar devam etse de bölgede çok fazla kazı yapılamaması bu alan ile ilgili soruları yanıtsız bırakıyor. Üstelik bu kapı benzeri şeylerin dünyanın dört bir tarafına yayılmış olması da hepimizin hayal gücünü harekete geçiriyor. Bolivya'daki Güneş Kapısı, Türkiye'deki Göbeklitepe, İngiltere'de Stonehenge.
Bu yapıların portallar ve antik uzaylıları içermeyen mantıklı açıklamaları var ama bu açıklamalar da henüz tatmin edici değil. Modern bilim ve arkeoloji sözde ilkel insanların bunları nasıl inşa ettiğini açıklamaya çalışıyor. Sanayi öncesi bir uygarlık için olağanüstü derecede gelişmiş görünen, şaşırtıcı bir mimarlık, mühendislik ve inşaat anlayışını ortaya koyan bu yapılar zihnimizi meşgul etmeye devam ediyor. Kapının ardındaki sembolizmin İnkaların öbür dünya inancıyla ilgili olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bugün bile orada yaşayan yerli halk, kapının öteki dünyanın girişi olduğuna inanıyor. Şu an burası hem ruhani arayış içinde olanlar hem de meraklı gezginler için popüler bir yer. Bazıları görünürde bir kapı olmadığını görünce hayal kırıklığına uğrasa da Aramburu'nun hikayesi ve gizemli girişi İnka kültürünün sırlarını çözmeyi umanlar için hala cazip. Gizemli İnka Tapınağı'nın hikayesi doğru olsun ya da olmasın, hayal gücünü yıllarca büyülemeye devam edecek ilginç bir hikaye. Aramburu'nun sırları gizli kalsa da hepimize inancın gücünü ve bilgi arayışını hatırlatmaya devam edecek gibi duruyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.